Herkese yepyeni bir YouTube videosundan selamlar arkadaşlar. Şimdi tanıtım görsellerini, videolarını, her şeyini, tanıtımıyla ilgili her şeyi gördükten sonra heyecandan bana kalp krizi geçirten bir set geldi. Şimdi hem set çok güzeldi, heyecandan kalp krizi geçirdim, hem de setin fiyatından dolayı. Sanırım bundan daha pahalı bir set Valorant'ta yoktu. Var mıydı aşkım? Yok. Yokmuş yani. Benim de bir yıllık Valorant hayatımda yoktu. E bir de üstüne üstlük V P fiyatlarına gelen o üzücü zamlardan sonra hayırlı işler Elif dedim. Sana bol ağlamalar, yerlerden düşen silahları toplamalar. Ondan sonra derken güzel kardeşim Burhancığım sağ olsun, yayıncılık kariyerimin başından beri hep bizi maddi manevi desteklemiştir. Seti görür görmez demiş ki zaten ben bunu Elif'e hediye edeyim. Elif bunu kesin çok beğenmiştir demiş. Sonra benim tarafıma V P kodları gelmiş Discord'dan. E ben de bunu dedim ki kayıtta alayım, sizlerle de bu mutluluğumu paylaşayım. Hemen önce kısaca bir hızlıca bir sete bir bakalım. Radiant Şimdi Radiant Entertainment <laughs> bu nasıl bir set ismi ya? Atari diyeceğim ben buna. Atari seti. Bir adet operatör, bir adet bıçak, bir adet bulldog, bir adet phantom, bir adet de ghost'tan oluşuyor. Yalnız yani çok güzel ya. Default hali biraz battle pass havası var böyleyken. Ama ben şuna bayıldım. Yani bunun özellikle bitiş animasyonuna da bayıldım. Bak. Kırmızıyı göster. Çok iyi ya. Çok iyi yani. Bunu, busuna bayıldım. E bunun bitiş animasyonu. Aa, çok güzel. Vallahi harika ya. Animasyonları harika yani. Son F P S büken olsun bence setin adı. Son F P S büken setimi sizlerin huzurunda alıyorum. Artık radyanitim yok. Hayırlısı yani. Şimdi siz bu videoyu izliyorsanız ben radyanit problemini çözmüşümdür. Halletmişimdir, yükseltmişimdir. Bana uğur gelsin artık diye üçten kurtulayım ya. Alıyorum. Aldım. Evet şimdi e, ufacık bir işlem ve kamera arkasındaki çalışmalardan sonra radyaniti de hallettim. Artık başıma ne gelir bu videodan sonra bilmiyorum. Ghost'u geliştirdim. Bıçağı, Phantom ve Bulldog'u geliştirdim. Ama tabii ki de rengini açamadım. Default rengiyle oynayacağız. E zaten savaş biletini geliştirdikçe Radiant puanımız oradan gelecek. E o zaman hadi oynayalım bakalım. Bak bak ya. Ghost isteyen var mı?
Ghost ver Ghost.
Ben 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 ben.
Bir yardımcı olun hadi. Bir yardımcı olun hadi. Sağ ol canım.
Oha.
Ay bu ne lan?
Duruyorum.
Ay timing'e.
Şaka mısınız ya?
Hadi bakayım.
Arkada Phantom var.
Neyleyim ben Phantom'u ya.
Sen yolu aç Sky. Ben hemen arkandayım.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Ah lan.
Hmm, ente ente.
Ay kafa ütülüyor bu arada.
Burada bir şey seziyorum. Yeter.
Çok iyi.
Hazır.
Sage de burada. Şurada hemen yakın.
Ay.
Çok iyi.
Helal.
Mesajı götürecek kimse kalmadı mı?
Ali'nin önünde iki var. Helal oğlum.
Spike ortada düştü.
İkisi de Ali'de. Spike de Ali'de.
Son otuz saniye.
Güzel smoke bayağı.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Helal sana be. Animasyon bakacağım. Animasyon, animasyon.
Brimstone indi. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım.